Arkadaşlar bugün sizlerle Tofaş arabamızdaki el freni ışığının sönmeme sebeplerinden biri olanı göreceğiz. El frenini çektik. Gördüğünüz gibi yanıyor. Şu an indiriyorum. Burayı daha önceden söktüm ben. Şurada görmüş olduğunuz şase fişi halıdan dolayı şuraya sıkışmış ve görmüş olduğunuz şu noktada temas ediyor. Şimdi ben bunu sökeceğim. Temizleyeceğim buraları. Daha sonra bu fişimizin üstüne makaron yapacağım. Ve daha sonra da halının şurasından bir parça kesip bu kablonun rahat bir şekilde orada kalmasını sağlayacağım. Sıkıştığı zaman gördüğünüz üzere şuraya değiyor. Bundan sonra işlemimiz hallolacak. Görmüş olduğunuz üzere burada dokundurduğum zaman ışığımız yanıyor. Bu çok sinir bozucu bir ışık. Yolda giderken dikkatinizi dağıtabiliyor. Bunu bu şekilde halledeceğiz. Görmüş, burada görmüş olduğunuz butonumuzun tüm noktalarını şu görmüş olduğunuz matkabımızın ucuna taktığımız zımparayla temizledim arkadaşlar. Daha güzel şase alabilsin diye. Daha sonra bu şase kablosunun ucundaki switch bayağı eskimiş. Hoşuma gitmedi. Bende de yenisi vardı. Onunla değiştireceğim. Şu şekilde görmüş olduğunuz soketi yan keskiyle kestim. Yeni ucumu da bu şekilde çaktım. Biraz sonra bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar makaronladım. Burada görmüş olduğunuz şu el freninin buton kısmının fazla olanı halı kısmını kestim. Bu şekilde üstüne kapanacak, altına girmeyecek. Altına girdiği zaman bu fiş buradan zorlandığı için buraya temas ediyordu. Ha, bu şekilde olsa bile artık temas etmeyecek ama belli bir zaman sonra belki makaronu yiyip tekrar şase yapacak. O yüzden ben bunun garanti olsun diye hem makaron yaptım hem de bu halıyı bu şekilde kestim. Herhangi bir zorlamaya maruz kalmayacak artık. Arkadaşlar şu anda el frenimiz inik durumda. Gördüğünüz üzere yanmıyor. Çekiyorum. Yanıyor. Tekrar bırakacağım. Evet, daha önceden şöyle üzerine dokunduğum zaman falan temas ettiğinden dolayı şurada yanmalar oluyordu ışığında. Görmüş olduğunuz üzere bu tamamen ortadan kalkmış oldu. İşlem bu kadar.